Merhaba çocuklar. Bugün size sürpriz bir hikayeyle dördüncü kitabımıza başladığımızı söylemiştim. Kalem Tıraş Yayıncılık'tan Yalnız Tren. Bakalım bizim Yalnız Tren neler yapmış? Kimlere yolculuk yapmış? Nasıl bir yolculuk yapmış merak ediyor musunuz? Evet. Hoş geldiniz. Yalnız Tren. Bakalım. Çuf çuf tren çok yalnızmış. Onunla oynayacak arkadaşı bile yokmuş. Çuf çuf tren gidiyor. Yolcuları alıyor. Aldığı yolcuları sevgi bahçesine götürüyor. Ayşe trene biniyor. Gonca trene biniyor. Aslı trene biniyor. Ahmet trene biniyor. Herkes trene biniyor. Sevgi bahçesine gidiyor. Bakalım nereye gidiyoruz? Bir arkadaş bulabilmek için yola koyulmuşlar. Giderken gökyüzünden gelen gürültülü bir ses kafasını kaldırmış ve uçmakta olan beyaz uçağı görmüş. Benimle arkadaş olur musun? Hı? Benimle arkadaş olur musun? Diye seslenmiş. Beyaz uçak bu teklife çok şaşırmış. Ben gökyüzünde uçarım. Seninle arkadaş olamam demiş. Çuf çuf tren üzgün üzgün giderken mavi teknede büyük gemiyi görmüş. Ne kadar şanslılar. Hmm, ne kadar şanslılar diye düşünmüş içinden. Belki beni de aralarına alırlar diye heyecanla seslenmiş Çuf çuf tren ve başlamış konuşmaya. Benimle arkadaş olur musunuz? Benimle arkadaş olur musunuz? Demiş. Büyük gemi çok şaşırmış. Biz denizde yolculuk yaparız. Biz deniz, deniz taşıtıyız. Sen ise karada taşıtsın. Sen bir kara taşıtısın tren. Kendine uygun bir arkadaş bulmalısın demiş. Çuf çuf tren arkasını dönmüş, yoldan geçmekte olan sarı otomobile seslenmiş. Sen de benim gibi kara taşıtısın. O halde seninle arkadaş olabiliriz demiş Çuf çuf tren.
Çiçekli bahçelerin arasında, yemyeşil otların içerisinde çiçekler hem çuf çuf trene hem de sarı arabaya bakıp gülümsüyormuş. Sarı araba konuşmaya başlamış gülümseyerek. Çok iyi olurdu ama sen rayda gidiyorsun. Yollarımız mutlaka bir gün ayrılır demiş. Çuf çuf tren umudunu yitirmiş, eve dönmeye karar vermiş. O sırada bir inşaatın önünden geçerken bir el arabası görmüş. Kimse benimle arkadaş olmadı demiş çuf çuf tren. Sen, sen benimle arkadaş olur musun? El arabası yorgun, argın bir şekilde cevap vermiş. Ben de seninle gezip oynamayı çok isterim. Arkadaş olmayı çok isterim ama, ama işçilere yardım ediyorum. Taşımam gereken tuğlalar var demiş üzgün bir sesle. Ve akşam olmak üzereymiş. Çuf çuf tren çaresiz evinin yolunu tutmuş. Ya yine arkadaş bulamadım. Yine arkadaş bulamadım ki diye üzülürken bu sefer ona seslenen bir ses duymuş. Neden bu kadar üzgünsün? Demiş. Seslenen mutlu okul otobüsüymüş. Evet, güneş tepede masmavi bulutlar arasında gülümsüyorken, kuşlar gökyüzünde uçuşurken karşısına çıkan mutlu otobüs, içi çocuklarla dolu olan mutlu otobüs, arkadaş arıyordum. Kimse benimle arkadaş olmak istemedi. Evime yalnız dönüyorum demiş çuf çuf tren. Biz taşıtız. Hepimizin ayrı görevleri var. Bizim arkadaşlarımız yolcularımızdır diye cevap vermiş mutlu okul otobüsü. Mutlu okul otobüsünün ne demek istediğini anlamış çuf çuf tren. Hem taşıtlar arasında en uzun benim. En çok yolcuyu da ben taşıyabilirim diye düşünmüş kendince. O günden sonra çuf çuf trenin bir tane değil birçok arkadaşı olmuş. Çünkü her gün bir sürü çocuk gezdirmeye başlamış bizim çuf çuf tren. O kadar mutlu olmuş ki. Mutlu otobüs e, arkadaşının ona söyledikleriyle benim artık bir sürü yolcularım var. Benim artık bir sürü çocuklarım var. Evet çocuklar, eğer isterseniz biz de bugün bu yolculuğumuzu yalnız trenin lokomotiflerine binerek gidelim mi? Çuf çuf tren geliyor. Sevgi bahçesine gidiyor. Aldığı çocuklarla Sevgiye yolculuk yapıyor. Gonca ablası biniyor, Gaye ablası biniyor, Ali abisi biniyor, Mustafa'sı biniyor, Fatoş ablası biniyor. Herkes ama herkes sevginin yolculuğuna doğru ilerliyor. Bizim yalnız tren artık birçok yolcusuyla birlikte sevgi bahçesine gidiyor. Güzel kalpli bahçeye yolculuk yapmaya ne dersiniz? Hadi bakalım çuf çuf trene binelim. Bugün biz de sevgi bahçesi olan papatyaların olduğu, kuşların cıvıldadığı güzel bahçemize, elma ağaçlarının olduğu, domateslerin, biberlerin, limon ağaçlarının olduğu sevgi bahçesinde buluşalım mı? Hadi o zaman. Ne dersiniz? Çuf çuf! Başlıyoruz.